Satardım, alırdım evde. Ev işi kızım, ev işi. Dokuz tane çocuk büyüttüm. Neyle büyüttüm?
Nasıl büyüttün?
İşte çalışmayla.
Çalışmayla.
Çalışmayla. Tabii nerede? Hoş bankam yoktu, param yoktu.
Nasıl geçim yaptın?
İyi yaptım Allah aşkına. Ke zarur kaldım, ke bol gittim, ke aç gittim, çalış. Çalıştık. Veren rıhıs Allah'tır.
Evet.
Allah'tan gelen rıhıs kesilmez kızım.
Evet.
Allah'tan, Allah da verdi. Biz de canı dilden çalıştık. Haram katmadık, bir şey etmedik, yedik.
Evet.
Allah'ın emri, emrine şükür.
Hayatında mutlu oldun mu?
He?
Hiç mutlu oldun mu?
Mutluyum. Kendi yanıma mutluyum, çilimle çocuğumla.
Çok en çok mutlu olduğun zaman ne zamandı?
Vallahi hiç o zamanımızı görmedik. O, o kaynana davası var.
<laughs>
O evvelki dava gelir davalarımız o, o.
Yeniden doğsaydın ne yapardın?
He?
Yeniden doğsaydın ne yapardın?
E şimdi yeniden doksanı da Allah bilir. Allah'tan gayrı kimse bilmez. Allah'tan gayrı kim bilir kızım? Başa ne geldiğini, nasıl olacağını, nasıl öleceksin, nerede kalacaksın, Cenab-ı Allah bilir. Hiç kimse bilmez.
Evet. Evet.
Emir onundur.
Evet.
Ondan gayrı kimse senin derdin bilmez kızım.